Sorumuzda boşluktan hemen sonra be able to memorize passphrases demiş. Yani password demek bu, işte şifreden bahsediyor. İşte neyi yapabilmek, memorize, ezberleyebilmek, bizim kendi şifrelerimizi ezberlemekten bahsediyor. We often end up making them from our favorite literature or T V quotes demiş. Yani ne demek istiyor? Biz ne yapıyoruz aslında? İşte bu pasaportları, yani <laughs> pasaport diyorum, işte bu şifreleri e, favori edebi şeylerimizden, işte sevdiğimiz edebi şeylerden ya da işte sevdiğimiz T V e, line'larından, cümlelerinden, milletin söylediği diyaloglardan yapıyoruz diyor. Bu da ne yapıyormuş peki? Which means hacker can easily guess them, yani hackerlar işte kolayca bunları tahmin edebiliyorlarmış. Şimdi pertaining to ne demekti arkadaşlar? İle ilgili demekti. Burada ile ilgili deyip bir de üzerine e, işte şifrelerimizi hatırlamaktan bahsetmiyoruz. With respect to da ile ilgili demekti. As opposed to aksine demekti. Owing to'dan sonra zaten yalın fiil gelmezdi. Owing to because of demekti. Due to demekti. In order to amacıyla ve doğru uyuyor. Yani ne diyoruz? İşte onları ezberleyebilmek için şifrelerimizi biz onları bildiğimiz şeylerden koyuyoruz ve böylece işte hackerlar bunları kolaylıkla e, tahmin edebiliyor.